Hangi rüzgar attı seni buraya? Bu saatte.
Ben eve uğradım ama sizi orada bulamayınca...
Bugün işler birazcık uzadı. Seni dinliyorum.
Önce sizden özür dilerim. Eğer bir hatam olduysa... Osman Baba, bilin ki siz benim dünyada en değer verdiğim, en çok saygı duyduğum insanların başındasınız.
Sağ ol kızım. Sen de benim için çok kıymetlisin.
Benim buraya gelme nedenim... Nasıl söyleyeceğim bilemiyorum.
Rahat ol kızım. Dinliyorum.
Çok, çok utanıyorum. Ne olur beni yargılamayın. Ben oğlunuzu dünyada hiç kimseyi sevemeyecek kadar çok seviyorum. Osman Baba, ben hamileyim. Yanlış düşünmeyin hakkımda, olur mu? Yargılamayın beni ne olur.
Demek siz...
Çok utanıyorum.
Kemal'in haberi var mı?
Hayır, ona söyleyemem. Bebeği kullandığımı, ondan aşk dilendiğimi sanacak.
Hayır, olmaz öyle şey. Söyleyeceksin.
Ne olur kimse duymasın Osman Baba. Eğer annem, hele babam duyarsa mahvolurum. Bu utançla yaşayamam ben. Çok çaresizim. Sizden başka gidecek kimsem yok. Zühre anneyle Yıldız ablaya da anlattım ama inanmadılar bana. Bir başıma ortada kaldım.
Kemal nasıl yapar bunu?
Çok çaresizim Osman Baba, çok. Bu bebeği aldırmaktan başka çare yok.
Hayır, asla. Ağlama artık. Toparla kendini.
Kemal'e söyleyemem. Kendimi zaten yeterince küçük düşürdüm. Bana tiksinerek, acıyarak bakıyor. Yok. Ona söyleyemem. Bu bebeği aldırmaktan başka çare yok.
Bir daha o bebeği aldırmaktan bahsetmeyeceksin. Torunuma dokunmayacaksın. Sana o haytayı kendi ellerimle getireceğim.